Efendim Ekim ayındayız ve Ekim ayı çok çok önemli. E, zira tüm dünyada meme kanseri farkındalık ayı olarak Ekim ayı e, pek çok etkinlikle meme kanserini gündeme getiriyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca meme kanseri için en yaygın kanser türleri arasında artık birinci sırada uyarısında yapıyor tüm kadınlara.
Meme kanseri tabii coğrafya, yaşanılan bölge, etnik kökene göre farklılık göstermekle birlikte aslında yaşam boyu her sekiz kadından birinin meme kanseri riskiyle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz.
Hiç de azımsanacak bir rakam değil. Her sekiz kadından biri meme kanseri riskiyle karşı karşıya. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından kadınlarda en sık görülen, aynı zamanda en yüksek oranda ölüme yol açan meme kanseri, tüm kanserlerin yüzde on bir nokta yedisini oluşturacak şekilde artık ilk sıraya yükselmiş durumda dedi.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her yıl iki milyon üzerinde kadın meme kanseri tanısı almakta ve yaklaşık yarım milyondan fazla kadın da meme kanseri sebebiyle hayatını kaybetmektedir.
İç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Yüksel Ürün, Bakan Koca'nın en yaygın kanserler arasında artık birinci sırada diyerek dikkat çektiği meme kanserinin belirtilerini anlattı.
Meme kanseri bazen hastada hiçbir belirti vermeden ortaya çıkacağı gibi özellikle erken dönemlerde e, meme derisinde değişiklik, memede şekilsel değişiklik, ele gelen kitle, e, memede akıntı, meme başında çekilme ya da koltuk altında şişme gibi e, çeşitli durumlarda karşımıza çıkabilir.
bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Tele bire konuşan Profesör Doktor Ürün, meme kanserinde erken teşhisin önemine değindi, korunma yollarını anlattı.
E, bununla tabii ki başta e, sigara, e, alkol tüketiminden kaçınmak, e, kilo almamak, e, dengeli beslenmek, mutlaka düzensiz, e, düzenli bir şekilde e, egzersiz yapmak bizim için önemli.
İşte meme kanserinde halk arasında yanlış bilinenler.
Örneğin meme kanseri e, çoğunlukla kadınlarda olmakla beraber sadece kadınların hastalığı değil, erkeklerde de e, ortaya çıkabiliyor. E, Meme kanseri için illa bir aile öyküsü, bir genetik gerekmiyor. Hiçbir aile öyküsü ya da genetik yatkınlık olmadan o ailede ilk defa bir bireyde meme kanseri ortaya çıkabilir.
Meme kanseri sadece ileri yaşlarda değil, genç yaşlarda da ortaya çıkabiliyor. Özellikle kırk yaşından sonra bütün kadınlar ayda bir kendini muayene etmeli. Yılda bir ise doktor muayenesi şart. Doktor Ürün iki yılda bir de mamografi yaptırılmalı dedi.
Meme kanserinde özellikle erken tanı bizim için hayati